Lili, denizci bir ailenin çocuğu olarak büyümüştü. Bir efsanevi adayı ziyaret etmeye karar verdi. Adada kayıp hazineler ve esrarengiz yaratıklar olduğunu öğrendi. Lili, babasının haritalarını ve ipuçlarını kullanarak adaya gitti. Ada etrafında yüksek dalgalı bir okyanus bulunuyordu. Lili, ormanda garip sesler duymaya başladı. Sesleri takip ederek bir mağaraya girdi. Mağarada devasa bir hazine sandığı olduğunu keşfetti. Sandığın etrafında bekçi olarak bir ejderha bulunuyordu. Lili, ejderha ile konuşmaya çalıştı. Ejderha, hazineyi korumak için orada olduğunu söyledi. Lili, ejderhayı ikna etmeye çalışarak hazineyi kullanmanın daha iyi bir yolunu bulabileceklerini söyledi. Ejderha, Lili'ye yardımcı olmayı kabul etti. İkisi birlikte adanın derinliklerine yol aldı. Büyülü bir taşı buldular. Taşı kullanarak hazine sandığını açmayı başardılar. Lili, adada daha fazla sır ve macera keşfetti. Maceralarını YouTube kanalında paylaşmaya başladı. Lili'nin YouTube kanalı büyük bir fenomen haline geldi. Hikayeleri, izleyicilere hayal gücünün gücünü ve maceranın heyecanını hatırlattı.